Yıllar önce çok güzel arkadaşlıklarımız vardı. Beraber okullara gidiyorduk. Ama kötü insanlar karşımıza çıktı ve bizleri yakalayıp bir kutunun içine hapsettiler. Onları bulmamız lazım. Hepsini tek tek çıkartıp notlarını alalım. Tamam mı? Help me. <clears throat> Evet arkadaşlar, kısaca hikayemiz bu. Anam ben kedi olmuşum. Ama ben normal olarak bunları bulacaktım. Arkadaşlar şu anda kedi olmuşum. Çok da tatlı olmuşum ya. Kedi arkadaşlar bekleyin geliyorum. Ha şurada birisi var. Abi bir bakar mısın? Anam ne oldu lan? Abi üstüme geliyor. Ne oldu? Gelme lan. Kapı kilitli. Yakalayacak beni. Ha. Saklandım saklandım. Oğlum ya demek ki bu kötü insan bulmuş. Allah sen bununla oyna. O ne lan? Topa vurdum. Gitti mi ki acaba? Demek ki burada insanlar var. Onlara yakalandığımız zaman bizleri hapsediyorlar arkadaşlar. Onun için onlara yakalanmamamız lazım. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Şuradan da şuna çıkalım. Şuna vuralım. Aşağı atalım. Aha şurada bir tane kutu buldum. Bastığımız zaman ne oluyor? Arkadaşımızı mı kurtarıyoruz? Evet, ilk arkadaşımızı kurtardık. Arkadaşlar ID birisini kurtardım. Süper. Benim kaç tane arkadaşım var ki? Onlara bakmam lazım. Hemen şuradan bakalım arkadaşlar. 187 tane. Yuh artık 187 kişiyi nereden bulayım ben ya? Acaba kurtardığımız kedilere doğru dönüşebiliyoruz mu? Şöyle basalım bir. Şuradan çıkış yapalım bir. Aha dönüştüm. Vallahi ay oldum. Ha, çok güzel arkadaşlar. Değişik değişik kediler bulmaya gideceğim. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şurada F butonu var. Ona bastığımız zaman ne oluyor? Bak. Oh, anam lan oğlum kutunun içine girdim lan. La aa böyle saklanacağız sanırım. Ama çok havasız burası. Bakalım böyle geldiği zaman insanlar bulabiliyor mu beni? Aha şöyle şunun önüne durayım. Geliyor. Geldi. İtekleme oğlum. Aha görmüyor lan beni. Aha, İtekledi geçti arkadaşlar. Çok iyi bir iş. Tamam ben kutunun içine saklandığım zaman beni göremezler. O zaman da çıkalım, çıktığımız zaman görüyor. Kaç. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Ne yapsam ki, ne yapsam oğlum, kapı kilitli ya. Kapıyı açmamız lazım. Hemen şurada şöyle çıkalım arkadaşlar. Şurada da kutular var. Vay kardeşlerim benim ya. Nereye saklamışlar? Aa kapı buradaymış arkadaşlar. Bastık açtık. Şurada da bir tane kutumuz var. Onu da açalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak bundan. Haydi güzel bir şey çıksın. Hop. Aa Mario. Güzelmiş lan kız. Vallahi beyaz bir tane kedi çıktı. Karşıda da bir tane kutu var. Onu aldıktan sonra kapıdan çıkacağız arkadaşlar. Bundan sonra da değişik obiler falan varmış. Bir tane elma aldım lan. Ne işe yarıyor ki? Onları da oynayacağız. Bakalım hepsini geçebileceğiz mi? Haydi bakalım buradan da güzel bir tane kedi çıksın. Hoppala. Ne çıktı? Tekstili mi? Tekstilci mi? <laughs> İlginç. Tamam. Nasıl olsa benim arkadaşım arkadaşlar. Şu Q'ya bastığımız zaman ne oluyor? O ne lan, bir şey bıraktı buraya. Babi oyunda diyor. Neye benziyor? O düşündüğüm şey değil değil mi? Arkadaşlar buraya izimi bıraktım. Orası bir iz ya öyle. Hemen günün sorusunu sorarak videoyu devam edeceğim arkadaşlar. Evde evcil hayvanınız var mı? Varsa ismini yorumlara yazın, tamam mı? Ben de şimdi şuradaki hayvanlara bakayım. Ondan sonra kaç tane bulacağımıza karar verelim. Devam edelim. 187 tane var. 4 tane bulmuşuz arkadaşlar. 50 tane bulmaya çalışalım. 50 tane bulursak tamamdır. Şunu değiştirebiliyoruz mu? Tekstilci oldum. Bakayım bir. <laughs> Değişik bir şey oldu arkadaşlar. Şunlar Robux'lu falan değil herhalde. Değişik değişik şeyler var. Güzel. Tamam, şapkalı oldum. Hemen buradan gidelim bakalım kaç tane bulabileceğiz. Şöyle kenardan kenardan gidelim abi, yakalanmadan şunlara vuruyoruz. Vurduğumuz zaman çok güzel oluyor. Ana enerjim gitti lan herhalde. Vallahi şurada enerjim gitti arkadaşlar. Burada bir tane daha kutu var. Hemen bunu açalım bakalım nasıl bir kedimiz geliyor. Hoppa Smokey. Tabi bunlar en kolay arkadaşlar. Zor yerlerde var. Onlardan bulmaya çalışacağım. Bakalım epik falan bulabileceğiz mi? İnşallah bulurum. Şöyle yukarıda bir şey var sanırım. Anahtarım var orada. Aa anahtar var. Tamam arkadaşlar, oyunlar başladı. Şuradan bir tane daha elma alalım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Hop anahtarımızı alalım. Süper.
Şurada bir tane daha kutumuz var. Hemen onu açalım. Büyük ihtimal böyle basit basit bir 10-15 tane buluruz. Ondan sonrakiler zor olacak arkadaşlar. Tilki diyor. Oo güzelmiş. Süper arkadaşlar. Şu dolaplar açılıyor mu? Açılmıyor. Bu tarafta bir şey var mı? Aa amca var. Ne oluyor lan? Üstüme geliyor. Gelme lan üstüme. Ya bak bir de yakalayacakmış gibi. Kutuya girelim. Hah arkadaşlar böyle yerlerde kutuya girdiğiniz zaman sizi yakalayamıyorlar. Böyle yanınızdan falan geçip gidiyor. <clears throat> Öldürdü la. Ne oldu oğlum? Ben kutuya girmiştim ama. Ve hala kutudayım. Bu şekilde beni nasıl buldu ki? Arkadaşlar demek ki kutuda olmuyor. Görmeden önce kutuya saklanmak lazım. Ondan sonra saklandığı zaman bir işe yaramıyor. En azından bunu öğrenmiş olduk. Alt katta mavi anahtarlık yer var. Onu açabiliyoruz mu? Şöyle bire basalım. Açılsan oğlum. Niye açılmıyor? Ha üstüne gittiğimiz zaman açılıyormuş. Oğlum ya okula geldik. Burası ne lan? Aa kedi okulu herhalde. Değişik değişik şeyler var. Hemen şuradan girelim. Buraya bir tane kutu saklamışlar. Bunu açalım arkadaşlar. Bakalım burada ne var? Oh Bellatrix. Oo değişik bir şeymiş lan. Güzel tamam. Hemen yukarıda da bir tane var. Onu da alalım. Şu insan mı? Bakalım bir üstümüze gelmiyor. Tamam sıkıntı yok. Hemen bunu da açalım arkadaşlar. Kurtardım kedicik. Kurtardım seni. Hop çıktı. Astro diyor. Beyaz beyaz. Oğlum ya çok tatlı kediler var. Arkadaşlar şöyle aralarından bir tanesi beğenirsem hemen ona doğru değişeceğim. Ne oldu? Labirente girdik. Allah labirente girdik. Ya ben sevmiyorum ama labirentleri. Burası ne böyle? Buradan çıkmam lazım. Şunun üstüne çıktığım zaman çıkılıyor mu ki acaba? Bir saniye şuradan şöyle çıkabilirsek. Hoppa. Aha çıktık buraya. Bak bak yukarıya saklamışlar. Hop şuna da çıkalım arkadaşlar. Buradan ne çıkacak bakalım. Hoppa geldik. Kedicik. Oo astronot. <laughs> Arkadaşlar çok güzelmiş. Buna değişelim mi? Şapkası falan var. Ben beğendim arkadaşlar. Hemen onu alalım. Şöyle aşağı indik. Aha buraya koymuşlar. Çok güzel. Aa vallahi çok tatlı oldum. Arkadaşlar vallahi beğendiyseniz bir like atın ya. Videoyu şöyle bir 50 bir tane like atarsanız 50 tane bulmaya çalışacağım ben. Bakalım buralarda kediler var mıymış? Şöyle atlayalım arkadaşlar. Aha burada bir tane daha buldum. Hemen aşağıda. Hop şunu çıkartalım bakalım burada ne varmış. Güzel bir kedi gelsin. Oo dedektif geldi arkadaşlar. Dedektif kedi. Kapı neredeydi lan? Dur bir saniye. Arka tarafta butonu gördüm. Evet gördüm arkadaşlar. Ha kapıyı açtık süper. Şuradan girelim kapımızdan. Bakalım burada neler varmış. Karşıya bir tane koymuşlar. Hemen onu da alalım arkadaşlar. Hop açıl susam açıl. Oğlum kediler bir miyav deyin bir şey deyin ya. Kendinizi gösterin. Ana bu nasıl bir tip la? <laughs> Arkadaşlar çok iyiymiş. Hemen ona değişelim mi? Vallahi beğendim ben bunu. Şöyle bakalım bu arada 12 tane bulmuşuz. Çok güzel. Nerede lan kedi? En aşağıda mı olması lazım? Bakayım bir. Evet buraya koymuşlar arkadaşlar. Sulama ismine bak. <laughs> Oğlum ay çekirdeği gibi bu. Anam popişine bak. <laughs> Çok tatlı oldum. Çok tatlı oldum. Şimdi şurada bir tane daha var arkadaşlar. Hemen onu da alalım. Buraya birisi bırakmış ya. Ama ablacığım sen niye buraya bırakıyorsun? Bir de koku bırakıyorlar ya. Şuradaki elmamızı alalım arkadaşlar. Hemen elmayı almış gelmiş herhalde buraya bırakmış arkadaşlar. Şurada bir tane kapı anahtarı var. Şurayı açmak için herhalde onu çalıştırmamız lazım. Şunda etkileşim diyelim bakayım bir. Çalışmadı. Oğlum niye çalışmadı? İki tane mi var acaba? Ya da burada bir tane kapı var. O açılmış. Evet bakayım bir. Buraya girmemiştik arkadaşlar. Bir tane daha kapı açılmış. Süper. Şunun üstüne çıkıp bir tane almamız lazım. Şöyle Allah karşı karşıya geldik lan, ne oluyor? Gelme gelme üstüme, üstüme gelme. Hemen şuraya. Aha, nerede kaldım lan? Vallahi üstüne zor çıktım arkadaşlar. Şurada da bir tane kutu var. Onu da almam lazım. Bunu da alalım. Güzel bir şey çıksın hadi oğlum. Değiştir değiştir değiştir. Taco kato. Ana çok güzelmiş. Tamam arkadaşlar. Orada yaparım oğlum, üstüme gelme ya. Allah'tan çok zeki değiller de yakalayamıyorlar. Şöyle atlayayım bir şuraya atlayabilirsen. Tamam arkadaşlar. Bunu da açtık. Çok güzel. Bakalım buradan ne çıkacak. Güzel bir şey çıksın. Oksitli diyor. Bu nasılmış lan böyle? Yazık ya. Hasta kedi herhalde. Şöyle atlayalım. Şurada bir şeyler var mı? Tamam burada kalmadı arkadaşlar. Şimdi öbür kapıyı açmamız lazım. Öbür kapı nerede acaba?
Şurada bir tane daha var. Dur. Aa, bunu almayı unuttuk lan. Yukarıda kalmıştı. Hemen şuradan geçelim. Şunu da alalım arkadaşlar. Hoppa, bunu da aldık. Bayağı bulduk ha. Açıl susam açıl. Bundan ne çıkacak? Şaka yapan. Ana ben. Bildiğin şaka yapan. En sevdiğim. Benim gibi olması lazım. Hemen bunu değiştirmem lazım arkadaşlar. Neredeymiş? Oğlum aşağıda kaldı lan. Dur bir saniye. Hemen inelim arkadaşlar. Nerede? Bu değil mi? Bu petsiymiş. Tamam, burada arkadaşlar. Şaka yapan. Çünkü ben de şaka yapan bir insan olduğum için çok tatlı oldum. Gözlüklerim müziklerim var. Palyaço gibi oldum. Müthiş oldu. Hoppa şöyle. Anam ayağım yandı. Oğlum ya şaka yapacağım derken öldüm. Şuradaki kapımızı da açalım arkadaşlar. Evet, yeni kapı açıldı. Hemen oraya doğru girelim. Bakalım burası neymiş? Burada yerler tehlikeli arkadaşlar. Onun için şöyle yukarıdan yukarıdan zıplamamız lazım. Tamam, sorun yok. Şuradan da şöyle geçelim. Şuraya da geçelim. Hop, bunu açalım. Süper oldu. Bakalım buradan ne gelecek? Çok güzel. Prenses kelebek mi? Hı. Hayır hayır, kafamı karıştırmayacağım. İkinci kat diyor. E'ye basıyorum. Niye gitmiyorum lan? İkinci kata gidemiyorum arkadaşlar. İkinci kat diyor. Şuraya bir daha gireyim arkadaşlar. Bakayım bir. Bir daha basayım E'yi. Oğlum aha şimdi geldim. Tamam arkadaşlar, ikinci kata geldim. Oo, burası değişik bir yer. Şöyle bakalım, biz okulda mıyız ya? Gidiyoruz gidiyoruz. Vallahi okul gibi bir yer arkadaşlar. Bunlar da öğretmen mi? Ne olduğunu da bilmiyoruz da. Şurada bir tane süt var. Alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Şurada da bekçiler var. Tamam, karşıya doğru geçmemiz lazım sanırım. Evet, buradan da karşıya geçtim. Çünkü kapılar kapalı. Bu kapıları açmak için buraya doğru çıkmamız gerekiyor. Geldim, tamamdır. Aşağıya bir tane kutu koymuşlar arkadaşlar. Anam yakalanmadan açmam lazım burayı. Hemen kaçayım arkadaşlar. Şurada bir tane buton var. Allah'ım, kapıyı açacaktım ya. Catnembel diyor. O ne? Bir saniye, kapıyı açmam lazım. Hop, şuradan kapıyı açalım arkadaşlar. Süper, Allah geliyor. Üstüme niye geliyorsun? Oğlum ya vuruyor bana. Vallahi enerjimi düşürecek. Şurada bir tane daha var. Allah'ım çıkamadım çıkamadım. Nerede çıkacağım ki? Adam öldürecek beni ya. Öbür taraftan mı kaçsam? Dur bir saniye, şunu almadan gidemem arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Şuradan da şuraya geçelim. Ha tamamdır. Bu kediyi de kurtarmamız lazım. Yazık, kurtarmasak olmaz arkadaşlar. Bakalım bu neymiş? Koda. Ana bu yavru kedi herhalde. Tamam arkadaşlar, bir tane de yavru bulduk. Oradaki kapımız da açıldı. Hemen gidelim, kapımızdan çıkan şeyi bulalım bakalım. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Süper. Oo, gizli bir yere koyduklarına göre bu iyi bir şey olabilir. Bakalım bunun içinden ne çıkacak? Haydi oğlum. Çok güzel. Kedi ton diyor. Aa, değişikmiş. Tamam arkadaşlar. Burada bir tane pencere var. Öbür taraflara geçiş için. Tamam, oraya da geçeceğiz. Buraya biri yine bir şey bırakmış. Oğlum bırakmayın şöyle şeyler ya. Burada bir tane kapımız var. Hemen kapıdan girelim. Oo, burada ne var? Şuraya bastığın zaman. Aa arkadaşlar tamam. Şuradaki yün topunu onun üstüne götüreceğiz. Sonra kapı açılacak. Götürelim hızlı bir şekilde. Şöyle vuralım. E'ye bastığım zaman ne güzel itekliyor ya. Tamam şöyle itekleyelim itekleyelim. Hop, artık bulmacalar başladı. Dur kardeşim orada. Süper, tamamdır. Kapıyı açtık arkadaşlar. Çok zekiyim oğlum ya. Abi burada bir kişi var. Onun içindeki. Aa, iki kişiymiş. Daha dikkatli olmam lazım. Hemen şu yukarıda iki tane var. Onları da alalım. Şöyle zıplayalım. Şundakini açalım. Bakalım bu neymiş. Geliyor geliyor geliyor. Hop. DJ. Oo, DJ kedi. Eğlenceliymiş. Hemen şuradan şuraya çıkmam lazım arkadaşlar. Hop, şuradan da geçelim. Tamamdır. Şurada zıplayalım. Bunu da açalım. Oğlum ya 30 tane falan buldum herhalde. Bayağı hızlı buluyoruz arkadaşlar. Ember diyor. Ember mı? Ember, Amber, Ember. Ben bunu bir yerden tanıyorum ya. Arkadaşlar nereden tanıdığımızı siz biliyor musunuz? Yorumlara yazar mısınız? Vallahi bir yerden tanıyorum ama çıkartamadım ben Ember'ı.
Şuradan kapıya mı geçseyim? Şunu bir alalım, ondan sonra bu tarafa geçeceğim arkadaşlar. Ne güzelmiş lan, yaprağın üstüne bindim gidiyor bak. <laughs> Hemen şunu da alalım arkadaşlar. Bakalım bundan ne çıkacak. Hadi güzel bir şey çıksın oğlum. Kutudan Chester çıktı. Olsun tamam. Kedi kedidir. Şöyle geçelim. Şu kapımızdan da çıkalım arkadaşlar. Allah, burada bayağı bir şeyler var arkadaşlar. Şunların üstüne atlamam lazım. Yukarılarda bir şey var mı? Yok, kapı var. Tamamdır. Hemen şu yapraklardan geçelim. Ha, buraya bir tane koymuşlar. Hemen onu alalım. Dur lan dur, yetişmem lazım şuna. Hop, atla atla atla. Vallahi atladım. Doktor Peş çıktı arkadaşlar. Şundan da şuraya atlayalım. Buradan da karşıya geçelim. Oğlum iyice profesyonelleştim bu oyunda. Geri atladım. Süper, tamamdır. Ben dedim ama gittikçe profesyonelleşiyoruz. Bu kapıyı açmayı unutmuşuz. Aa, ben geri döneceğim, ondan sonra ışığa mı basacağım? Bakayım bir. Ta oradaymış lan kapı. Tamam arkadaşlar, şunu atlayalım şöyle. Oh, bekleyelim. Bu sırada siz de bir like atın ya videoya. Bir 30 bin like'ı geçemedik arkadaşlar. Şöyle geldik, basalım hemen. Şuradan şuraya geçip ona atlayamam. Atlayamam. Tamam atlayamam. Bekleyelim. Şuradan şöyle yapsak nasıl olur? Tamam, o geldiği zaman hemen üstüne atlayacağım yaprağın. Atladık ama yine beklememiz lazım arkadaşlar. O arada bakalım kaç tane kedi bulmuşuz. 26 tane bulmuşuz arkadaşlar. 24 tane daha bulduğum zaman bugünlük bu videoyu bitireceğim. Ondan sonra devamını çok isterseniz like atarsınız. Devamını da çıkarız arkadaşlar. Şuradan da çıkalım. Oo, yeni yerlere geldik. Oğlum gittikçe bulmacalar zorlaşıyor var ya. Bunları falan bulacağız mı ki? Şöyle vurayım, bu aşağıda oynaya dursun arkadaşlar. Ben de onun kafasını karıştırmış olayım. Şuradan şöyle zıplaya zıplaya gideyim. Hoppa, geldim kardeşim geldim ya. Miyavlayıp durmayın. Açalım bakalım bundan ne çıkacak. Şöyle şuraya atlayalım, orada bakayım arkadaşlar. Striker güzelmiş. Karşı tarafta bir tane kapımız var. Hemen ona da doğru gidelim şöyle. Atlayalım buradan, tamamdır. Şurada etkileşimi açtık zaten. Tamam, nereye girdik? Bakalım yine labirente girdik. Ya ben sevmiyorum labirentleri. Neden getirip getirip bana koyuyorsunuz? Şurada anahtarla açmamız lazım arkadaşlar burayı. Tamam, onu da alacağız. Anahtarı bulmamız lazım. Şöyle bakalım. Oğlum üst tarafa çıkacağım bir yer yok mu ki? Kaldım burada. Şu kapı nereye çıkıyor? Aa, farklı bir yere çıktı. Tamam, oraya gideceğim ama ilk önce buradaki yerlere bakmam lazım. Kutu var mı? Kedicik var mı? Evet tamam arkadaşlar. Bir kedi daha buldum. Şuradan nereye gidebiliriz acaba? Kakao geldi. Aa, kakao çok güzel lan. Oğlum kedi olsa ismini kakao koyarım vallahi. Güzel isimmiş. Şuradan da bakalım. Bu arada da isim buluyoruz ha. Lizzie diyor. Yeşil. Bu da güzelmiş. Tamam süper. Kapı neredeydi? Kapı şu farklı olması lazım. Bakalım bir. Evet, farklı kapı arkadaşlar. Buraya koymuşlar mı? Şöyle üst tarafları falan bakayım bir. Aha, buraya bir tane merdiven koymuşlar. Merdiven koyduklarına göre kesin vardır arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi karşı tarafa koymuşlar. Hemen bunu da alalım. Açıl susam açıl. Oh, 25-30 tane etti herhalde. Bakayım bir, aç diyor. Oğlum ya 30 tane arkadaş kurtardım. Ne kadar iyi bir insanım ben. Pardon, ne kadar iyi bir kediyim ben. İnsan olmadığıma göre şu anda kediyim arkadaşlar. Oğlum nereye geldik lan? Değişik bir yere geldik. Yukarıdan bir şeyler falan dönmeye başlıyor. Şunu açalım hemen. Aa, burada bir tane kırmızı var. Kırmızı anahtarı bulmam lazım. Haydi buyur bakalım. Şimdi kırmızı anahtarı nereden bulacağız? Şurası neymiş? Asansöre benzer bir şey var arkadaşlar. Şunu ittiğimiz zaman ne oluyor? İtelim, tamam. Şöyle gidelim bir. Abi bir yere girdim arkadaşlar. Değişik bir yer. Oğlum korkunç bir yere benziyor. Tamam, bura ne oldu? Bu da aa tamam arkadaşlar. La oğlum kaç tane kapı var? Buraya var ya topçuk getireceğiz herhalde. Şunu şöyle ilerletelim desek ne oluyor? Aa, burası kapandı. Top da orada kaldı arkadaşlar. Aa arkadaşlar buraya topları getireceğiz. Topların hepsini buralara bastırdığımız zaman karşı tarafa gideceğiz. Oo, ben bunların hepsini nasıl yapayım ki? Ay yoruldum ya. Bir saattir uğraşıyorum arkadaşlar. Bütün topları getirdiğim. Şimdi bunu buraya attık. Bunu buraya attık. Bunu da öbür tarafa göndermem lazım. Bir türlü itekleyemiyorum ki. Bir saniye kardeşim, hemen buradan geçelim.
Tamam, şunu itekleyeyim bari küçük topu götüreyim arkadaşlar. Gitmiyor arkadaşım ya, gider misin? Bir tane yer kaldı arkadaşlar. Onu da yaparsam büyük ihtimal güzel bir şey alıyorum. Aha açıldı vallahi açıldı. Çok merak ediyorum. İnşallah güzel epik bir şey çıkar ya. Hop geldi. Abi sim yok çıktı. Tamam arkadaşlar, epik bir şeye benziyor. En azından bunu alabildik yani. Bakalım bir şu anda 37 tane bulmuşuz. Ama her ne hikmetse simyongu bulamıyorum. Çok da önemli değil ya. Zaten sevmemiştim arkadaşlar. Şakacı tipimiz bence daha güzel. Hemen buradan çıkalım. Başka şeyleri de bulmamız lazım. En başta söz verdiğim gibi 50 tane bulduktan sonra videoyu bitireceğim. Şu anda 13 tane kaldı. Hemen gidip onları da bulalım. Yukarıda bir tane buton buldum. Bakalım o buton nereye gidiyor arkadaşlar. Hemen şöyle basalım. Şöyle aşağı doğru kayalım. Aa orada bir tane daha var. Aa vallahi kaydım arkadaşlar. Hemen bunu da alalım. Çok güzel bir şey çıksın hadi ya. Süper bir şey çıkmasını istiyorum. Bakayım bir panda. Aa panda. Ha. Ben şu anda nerelere girdim? Değişik değişik yerlere girdim. Her taraftan kapı çıkıyor arkadaşlar. Şurada ortada bir tane daha var. Hemen gidelim onu alalım. Şöyle orada bir tane de mavi anahtar var. Demek ki bir işimize yarayacak. Anahtarımızı da alalım. Şunu da açalım bakalım bundan ne çıkıyor. Güzel bir şey çıksın. Hop Merlin. Merlin ne lan? Büyücü herhalde. Tamam arkadaşlar, bir tane de büyücü bulduk. Şu anda bir tane de anahtarımız var. Bakalım bu anahtarları nereye açacağız? Kutuları açabiliyoruz mu? Açamadık. Tamam. Şuradan şöyle bakayım bir şey var mı? Yok. Tekrar buraya geldik. Evet şu kapıdan girmiştik zaten. Bu kapıya girdik. Hah mavi anahtar da buradaymış. Süper. Hemen bunu da açalım. Bakalım burada ne var? Allah onu atlamam lazım. Oğlum ne oluyor lan? Sakin ol. Sakin ol kedicik. Tamam şöyle yavaşça gidelim. Yukarı bir tane koymuşlar arkadaşlar. Ondan sonra bu kapıdan çıkıp gideceğiz. Hemen şöyle atlayalım. Şurada bir tane elmamız var. Onu da oğlum ya basamıyorum. Hemen elmamızı da alalım. Tamam süper. Şuradan çıktık mıydı? Şuradan şöyle sağ yapalım, sol yapalım. Hop bunu da açalım. Çok güzel. Şuradan geri kapıya gitmem lazım. Şuradan atladım. Yeşil geldi. Tamam kapıdan da girelim arkadaşlar. Aha burada birisi var. Sınıfa girdik arkadaşlar. Dikkatli olmam lazım. Hop şunun üstüne atladığım zaman görmüyorlar. Burada bir tane buton var. Hemen basalım. Kapımız açıldı sanırım. Ama hangi kapı açıldı bilmiyorum. Şöyle atlayalım. Şunu da alalım arkadaşlar. Güzel. Buradan geri öbür tarafa doğru gitmemiz lazım sanırım. Bakalım Tilly. Tilly de güzelmiş ya. Oğlum ne kadar isim buldunuz ya. 42 tane buldum. Şu anda 8 tane kaldı arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde 8 tanesini daha bulmam lazım. Buraya bir tane anahtar koymuşlar. Anahtarımızı alalım arkadaşlar. Şuradan bakayım bir yukarıda koymuşlar. Oh çok güzel. Kaldı 7 tane. Şunu da alalım hemen hızlı bir şekilde. Hoppa bakalım bundan ne çıkacak arkadaşlar. Şöyle bir tane epik mepik bulmam lazımdı ya. Ayı buldum. Arkadaşlar panda buldum. Ayı buldum. Ben neler buluyorum ya. Şuradan karşıya geçeyim mi? Bakayım bir karşıda bir şey yok herhalde arkadaşlar. Tamam bu kapının da işi bitti. Aa şimdi hatırladım. Kırmızı kapı ta buradaydı. Acaba burada ne var ki? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Hemen şuradan kırmızı kapımızı. Oğlum ne yapıyoruz lan? Dur kapıya geçtik. Bir saniye kapıdan girelim bakalım bir. Şurada bir şeyler var mı? Arkadaşlar kırmızı kapıdan da girdik. Aha buraya bir tane koymuşlar. Hemen onu da açalım. Bakalım kaç tane bir şey çıkacak. Hadi oğlum ya bir iki tane kedi çıksın ya Demper. Her açtığım kutuda neden bir tane kedi çıkıyor? İki tane çıksa ne olur ki? Açıl bakalım açıl bakalım. Bundan ne çıktı? Çita çıktı arkadaşlar. Tamam çitamız geldi. Abi bir saniye dur. Hemen şunun üstüne atlamamız lazım. Evet gelmesini bekleyelim yaprağın. La oğlum kapıyı kapatmayın yüzüme doğru. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Yaprağımızı da açalım. Vallahi var ya dilim kurudu. Yemin ediyorum dilim kurudu. Şurada bir tane buton var arkadaşlar. Bir de üçüncü kat var. Flash diyor. Ben üçüncü katı çıkarmayayım. Çıkalım arkadaşlar. 46 4 tane daha bulduğumuz zaman biteceğiz çünkü. Şöyle hızlı bir şekilde atlayıp üçüncü kata çıkalım. Ama önce buton açmam lazım. Şuradan butonumuza basalım arkadaşlar. Evet kapımız açıldığına göre buradan gidip hemen kutumuzu alabiliriz. Bakalım kutu var mı? Tabii ki var. Evet kutumuzu aldık. Şuradan şöyle çıktığımız zaman nereye geliyoruz?
Abi biz yine aynı yere mi geldik? Yo, farklı bir yer herhalde burası. Tamam, farklı bir yermiş arkadaşlar. Şimdi buradaki 3 tane kutuyu da bulursak videoyu bitireceğim. Şunları şöyle itekleyeceğiz sanırım. Evet, tamamdır. Şuradan basacağız. Artık öğrendim ya olayı. <laughs> Hop, şuradan aşağı atlayalım arkadaşlar. Bir kutumuz daha geldi. Şunu şimdi itekleyip öbür tarafa açmamız lazım. Nesi diye biri geldi. Aha, burada bir tane daha kutu var. Aa, kaç tane buldum ki? Arkadaşlar 49 etti herhalde. Bir tane daha bulduğum zaman bugünkü videoyu bitireceğim. Süper. Buldum buldum. Bir tane daha buldum. Hemen atlayalım. Aldık kutumuzu arkadaşlar. Bakalım bundan çıkandan sonra da bakacağım. 50 tane oldu sanırım. Çavuş geldi. <laughs> Çavuşu da bulduk arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet, 50 tane buldum arkadaşlar. Şu anda siz 10 dakikalık falan bir video izlediğiniz zaman ben 2 saattir oynuyorum arkadaşlar. Artık kafam allak bullak oldu. Onun için kaldıramıyor. Şakacı da kaldık. Eğer bu videonun devamının gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sağdan soldan daha eğlenceli videolar çıkabilir. Onları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.